Çizmeli Kedi. Bir değirmenci üç oğluyla birlikte yaşarken ölür. En büyük oğul değirmeni, ortanca oğul ise eşeği miras alır. En küçük oğul yalnızca bir kediyle kaldı. Küçük çocuk, kedinin kendisine hiçbir faydası olmayacağını düşündüğü için bu mirasa çok üzülür. Ancak kedi aslında sıradan bir evcil hayvan değil, son derece zeki ve kurnaz bir dosttur. Hemen işe koyulur ve sahibinden bir çuval ve bir çift çizme almasını ister. Daha sonra çizmelerini giyer. Çuvalı sırtına koyar ve ormana doğru yola çıkar. Ormanda taze marulları ve havuçları çuvala koyar ve bir ağacın arkasına saklanır. Kısa bir süre sonra bir tavşan kokuyu alır ve çuvalın içine atlar. Kedi hızla çuvalı sıkıca bağlar ve tavşanı krala götürmek için yola çıkar. Yolda kedi, kralın dikkatini çekmek ve onu etkilemek için bir dizi entrika ve numaraya başvurur. Krala, kendisini "Markiz de Carabas" olarak tanıtır ve sahibi için zenginlik ve güç elde etme vaatlerinde bulunur. Saraya vardıklarında, kedi çuvaldaki tavşanı krala hediye olarak sunar ve kralın gözünde değer kazanır. Daha sonra kedi ve sahibi, "Markiz de Carabas" olarak tanıtılan küçük çocuk, kralın topraklarını ziyaret eder. Yolda tarlada çalışan köylülere tarlaların sahibinin, "Markiz de Carabas" olduğunu söyler ve bunu krala bildirmelerini ister. Aynı şekilde buğday tarlalarını hasat edenlere ve diğer işçilere de aynı mesajı veriyor. Kral, Markiz'in bu kadar topraklara sahip olduğunu ve ona daha çok değer verdiğini görünce şaşırır. Sonunda kedi ve sahibi bir devin şatosuna varır. Kedi, devi etkileyerek onu fareye dönüştürür ve sonra onu yutar. Kral devin kalesini görünce kalenin Markiz'e ait olduğunu düşünür ve onu daha da zengin biri olarak görür. Sonunda kedi, sahibini prensesle tanıştırır ve onu zenginlik ve bir prensesle evlilikle ödüllendirir. Hikaye, sadık bir dostluğun, zekanın ve cesaretin gücüne vurgu yapılarak sona eriyor.